Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tüm dünyaya örnek olacaktı. Onun için Allah Teala onun hata yapmasına müsaade edemezdi. Çünkü ayetin mucize-i kübrası bozulacaktı. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Eğer Efendimizin hayatında bir hata olmuş olsaydı bu ayete halel gelmez miydi? Gelirdi. Zelle dediğimiz mesele ayrıdır. Bu ayrı bir meseledir. Bana Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dini bir meselede hata yaptı kim diyebilir ki? Varsa da yapmışsa da zelleye dair Kur'an-ı Kerim abese ve tevella ile uyarmış ve böylece bakın burada burada bunu yaptı, burada burada onu örnek almayın, sonra kendini düzelttiği yerde onu örnek alın. Yoksa eğer olsaydı Allah Teala hepsini beyan ederdi ve derdi ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın her yönü alınmaz. Biz de şüpheye düşer, acaba bunu mu alalım, bunu mu alalım, belki bu onun şahsi görüşü demeye başlardık. Ama Allah Teala ne diyor? Diyor ki onda numuneler var, onu örnek alın diyor. Ve lekad tahkik ile, yemin ile başlıyor. Sonra başka bir ayet indiriyor. Allah Teala diyor ki Kul in kuntum tuhibbunallaha, eğer Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, de ki onlara bana tabi olacaksınız. Bana tabi olmaktan başka çareniz yok. Yaparsanız o zaman Allah Teala sizi sever.